Ne? Kuzey Suriye'de yeni bir devlet kurmak. Biz böyle bir devletin kurulmasına müsaade etmeyeceğiz. Bu böyle bilinmeli. Bu böyle bilinmeli.
Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'daki D E İ K Genel Kurulu'nda Fırat Kalkanı Harekatı'nı değerlendirdi. Erdoğan, P K K'nın devlet kurma hayaline izin vermeyeceğiz mesajı verdi.
Bunlar değil miydi bizim Güneydoğu bölgemizde birçok operasyonları yaparken oraları kendilerine göre bir devlet kurma ameliyesini yerine getirmek isteyenler? Şimdi sıkışınca ne demeye başladılar? Bizim böyle bir derdimiz yok, böyle bir hayalimiz yok. Ya siz kime yutturacaksınız bunu? Biz sizin bütün o gizli hikayelerinizi, gizli defterlerinizi, kitaplarınızı, her şeyinizi A'dan Z'ye biliyoruz.
Türkiye'nin Suriye halkının yanında olduğunun altını çizen Erdoğan, mültecilerin Avrupa Birliği'nin umurunda olmadığını söyledi.
Türkiye'ye verdiği Avrupa Birliği'nin söz var. bir Temmuz itibariyle biz üç milyar avro vereceğiz. Şu ana kadar altı yüz yetmiş yedi milyon dolar bize vermiyor. Benim bütçeme girmiyor bu para. Sadece UNESCO vasıtasıyla Kızılay'a, AFAD'a gelen rakam bu. altı yüz yetmiş yedi. Söz verdikleri üç milyar avroydu. Nerede? Yok. E bunların bütçeleri, gayri safi milli hasılaları bizden çok çok fazla. Niye gelmiyor? Ya bunların böyle bir derdi yok. Bunların insanlık diye bir derdi yok. Bunların ezilen, mazlum, mağdur diye bir dertleri yok. Bu dert bizde var.